Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Pembe Gitar'a hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün anlayabileceğiniz, başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Minecraft'ta bir C D göstereceğim. Eğer bu seed bölümleri hoşunuza giderse devam edip bildiğim diğer tüm seedleri de göstereceğim. Hatta zaman yeterse bugün iki tane bile seed gösterebilirim. Neyse, birinciyi göstereyim. İlk başta Creative'i alıyoruz. Sonra seed bölümüne Final yazıyoruz. Sonra create. Direkt köyde doğacağız zaten. Uzatmadan direkt gidelim. Tamam, şimdi şu yoldan gidiyoruz. Doğduğumuz yerin sol çaprazında olan yoldan devam ediyoruz. Çöl tapınağına gideceğiz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Çöl tapınağı nasıl bulunur? Onu göstereceğim. Tamam. Çöl tapınağını bulduk zaten. Girelim. Gördüğünüz gibi bulduk ama buna basmayın. Ben bastım. Artık mecburen patlayacağız. Oradaki chestleri görmüştünüz. Onların içini açıyoruz. Ve içinden gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam diamond ve elmas çıkıyor. Diamond az çıkıyor. Yani bir ya da iki tane ama elmas sayısı gerçekten fazla. on beşten fazlaydı galiba. Neyse, çöl tapınağını böyle gösterdik. Şimdi geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Köye geri döneceğiz, doğduğumuz yere. Ve orada bir şey daha göstereceğim. Evet, köye geldik. Biraz yürümek istiyorum ya, uçmaktan sıkıldım. Ya da böyle uçalım. <laughs> Şaka yapıyorum. Önümüze geleni kıralım şimdi. Neyse. Şimdi e, bu su yeri var ya, kuyu. Kuyunun köyün içine doğru olan yolu değil de dışarı doğru olan yolunda şurayı kazmaya başlıyoruz. Aşağıya doğru kazıyoruz. Aynı seed yine Final seed'i. Böyle değişik bir taş gördüğümüzde anlayacağız ki geldik. Zaten bulmak zor olmayacaktır. Aşağıya doğru kazdığımızda direktman buluyorsunuz ki değişik taş. Geldi bakın, bunlarla bu farklı. Düşüyoruz. Evet arkadaşlar, burası bir kütüphane. Bu arada sizin daha iyi görebilmeniz için şöyle bir tane iksir içelim. Etraf bir aydınlansın, gece olmasın.
Al, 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 al. Tamam, yeterli. Tamam, şimdi burası bir kütüphane dediğim gibi. Ya da dedim mi? Bilmiyorum, demişimdir herhalde. Bu kütüphanede bazı yerlere, e, kütüphanenin ana yerine gitmeye çalışacağız. Burası aslında bir kütüphane ya. Labirent var kütüphanenin etrafında ve o kuyudan kazdığımızda labirent bölümüne düşüyoruz. Sonra um, bulmaya çalışıyoruz. Ama asıl şey bir um, söyleyemedim. Asıl kütüphane yerini bulmaya çalışıyoruz. Çok zor olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi büyük bir kütüphane ve büyük bir labirent ama çok zor olmayacaktır çünkü sonuçta yani burası bir labirent ve dön dolaş mutlaka bulursunuz. Hiç zor değil yani bence orayı bulmak. Aşağıya baktık diye hatırlıyorum. Şöyle bakalım. Bakalım. Şimdi buraya bakmak gerekli mi? Baksak mı? Bilmiyorum, pek bakmak istemedim ama. Bakalım. Orada bir tane daha kapı var, ben gördüm. Geri döneceğim şimdi oraya. Selamünaleyküm. Şimdi bulacağım. Bir dakika. Eğer bundan çok uzarsa arkadaşlar ben videoyu durdurup bulup devam ederim. Sıkıntı yok. Tamam, şimdi burada bir tane yukarı çıkış katı olması lazım. Aa, burada. Çok sıkıntı olmayacak bence ya. Eğer ama yine de bulamazsam ben videoyu durdurup şey yaparım zaten. Evet, arıyorum. Ya bence bulacağız yani. Bence hiç zorlamayacak. Zaten ilk defa bu kadar zorlandım. Bu kadar uzun sürdü bulmam. Genelde çabuk buluyordum. Tamam. Sıkıntı yok. Buluruz. Wow. Burayı daha önce hiç keşfetmemiştim. Burada niye bu kadar çok skeleton var? Burada skeleton oluşuyor çünkü, değil mi? Buradan nereye geçiş var? Oh. Labirenti bozduk galiba. Hmm, chest ha. Hem de iki tane. Hoşmuş. <coughs> Güzel, çok güzel şeyler çıktı.
Evet arkadaşlar. Şu an aramaya devam ediyorum. Evet. Devam ediyorum ama bulamıyorum. Aa, buldum. Şansa bak. Buldum. Evet arkadaşlar, şu an kütüphanenin ana bölümündeyiz. Labirentlerinde değil de yani ana kütüphanedeyiz. Ben sizi bir terasa çıkarayım bu kütüphanedeki. Böylece görmüş olun. Evet. Şu şekilde. Bence gayet güzel. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.